Sevgili ikinci sınıf öğrencilerim, değerli veliler, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Bu videoda ikinci sınıf İngilizce kitabının ikinci ünitesini beraber çalışacağız. Kitabınız ister English Second Grade, ister Sunshine English iki olsun. İki kitabın da sayfalarını burada göreceksiniz. Nitekim burada da görüyorsunuz. İki kitabın da ikinci ünitesinin kapak fotoğrafını burada gördüğünüz gibi. Bakın ilerideki sayfalarda her iki kitabın da konuları vardır. O yüzden benim size tavsiyem kazanımlar ve kelimeler bu kitaplarda aynıdır ama her biri farklı farklı etkinlikler gösteriyor. İkisini de, yani hepsini videonun izleyin. Sadece kendi kitabınızın sayfalarına dikkat edip diğer kitabın sayfalarını ileri sarmayın canlar. Geliyoruz. Önce bakalım <clears throat> Friends. Ünitemizin başlığı Friends. Friend arkadaş demek. Sonuna sayılabilir bir kelime olduğu için S takısı geldiğinde, biliyorsunuz bunun adı İngilizce dilinde S. Yani Türkçe'de S diyebiliriz ama İngilizce'de bunun adı S. S takısı geldiğinde arkadaşlar oluyor ve birden fazla anlamına geliyor. Burada bir tane şiirimiz var. Okuyalım bakalım anlamı nedir? Hello, hello, how are you? Merhaba, merhaba, nasılsın? How are you? Nasılsın? I'm fine, I'm great. Ben iyiyim. Ha, ben harikayım. I'm okay, thank you. Ben iyiyim. Okay'i hem iyi hem de fena değil gibi. İşte öyle. Hani normal gibi söyleyebilirsiniz. Genelde I'm okay'e iyiyim de diyebiliriz. Yani okey olan birisi yani çok mutlu değil, çok iyi değil ama kötü de değil. Thank you. Teşekkürler. Good morning. Good morning. Günaydın, günaydın. Good morning, good morning. How are you? How are you? Nasılsın, nasılsın? I'm okay, thank you. How are you? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? How are you? I'm fine, thank you. Nasılsın? İyiyim, teşekkürler. Gördüğünüz gibi fine iyi. Okay dediğimiz gibi hani kötü değilim. Kötü değilsem iyi de sayılırım. Ama fine direkt iyi demek. Listen, point and say. Dinle, göster ve söyle. Listen, dinle, point, göster, say, söyle anlamında. And de ve anlamında. Dinle, göster ve söyle. Hello, I'm Maria. What's your name? Merhaba, ben Maria'yım. Senin adın nedir? I'm Maria, ben Maria'yım. Mesela benim adım Ali ise derim ki I'm Ali. Ben Ali'yim. I'm Antonio. Ben Antonio'yum.
Devamında diyor ki I'm Gerard. What's your name? Ben Gerard'ım. Senin adın ne? My name is Sabine. Benim adım Sabine. My name is de benim adım. Bakın demek ki iki şekilde söyleyebiliriz. Bir, I'm Ali. Mesela ben diyebilirim ben Ali'yim. Bir de my name is Ali. Benim adım Ali diyebilirim. Hi, I'm Lynn. What's your name? Merhaba, ben Lynn. Senin adın nedir? Zeynep. Direkt adını söylemiş. Burada da demiş ki Zeynep. Listen and listen, say and trace. Dinle, söyle ve e, izini takip et, izle. Trace, iz sürmek arkadaşlar. İz sürmekten ne anlama, ne demek istiyor kitabınız? Burada nokta noktalarını siz kalemle böyle birbirinin izini sürdüğünüz zaman ve yazdığınız zaman kelimeler oluyor. Tabii ki bunları siz kendiniz yapacaksınız. Ben anlamını söylüyorum. Bir numarada good morning, günaydın diyor. Ki bunu sabah saatleri için, öğleden önce için kullanırız. Hi, hello burada iki numarada diyor. İkisi de merhaba, selam anlamında. Üç numarada good afternoon diyor. Good afternoon hem tünaydın diyebiliriz bunun için, tünaydın. Hem de iyi öğleden sonralar diyebiliriz bunun için. Afternoon öğleden sonra saatleri içindir. Goodbye, bye, hoşça kal için kullanılır. beş numarada da good night diyor. İyi geceler diyor. Bunları siz de tekrar edin. Tavsiye ederim. Burada play ball game var. Top oyunu. Peki nasıl bir top oyunudur? Bakın top mesela ben de diyorum ki hi, my name is Ali. Sonra topu başka birisine atıyorum. Mesela Derya'ya atıyorum. Derya'ya hani attığımda diyorum ki what's your name? Senin adın nedir? Bu defa Derya diyor ki hi, my name is Derya. What's your name? Merhaba, benim adım Derya. Senin adın nedir? Bunu söylerken Derya da başkasına atıyor. İşte kime, kime top gidiyorsa o merhaba benim adım şu, senin adın nedir diye soracak. Böylelikle çemberi oluşturan tüm öğrenciler isimlerini, hani herkes topu birbirine atarsa isimlerini söylemiş olacaklar. Peki günün farklı saatleri için listen and repeat bölümünde, dinle ve tekrar et bölümünde bakın good morning, good morning, günaydın, günaydın. Şimdi günaydın için böyle resimli soru çıkarsa karşınıza gökyüzünün renklerine de dikkat edin. Burada hani biraz garip ki gökyüzünün rengini güzel vermemiş. Sabah saatlerinde gökyüzü aydınlanmaya başlar. Hani turuncu gibi olmaz ama bu şöyle düşünelim.
Sabah daha yeni gün doğuyor. Gökyüzü bakın sarıdan işte yavaş yavaş e, güneş çıktıkça sarıdan havada e, ışı, ışık olmaya, açık renge dönüşmeye dönüşüyor. O yüzden gün e, hani sabah saatleri resimleri ya hava açık olması gerekiyor ya güneşin doğduğu kısımdır, daha e, ufuka yakın ama yükseliyor. Havada gittikçe e, aydınlanıyor. Ondan sonra good afternoon dediğimizde afternoon hani ışıklık derecesinde havanın en ışık olduğu, güneşin en yüksekte olan saatleridir. Good afternoon hani demiştik tünaydın ya da iyi öğleden sonralar. How are you? Nasılsın? I'm fine, iyiyim. You, sen. Hani bakın bunu sadece sen demiş ama soru ritmiyle, soru ahengiyle, soru tonlamasıyla soruyor. You, sen. Great, thanks. Great, harika demek. Diyor ki harika, teşekkürler. Geceleyin de zaten hava karanlık, ay ve yıldızlar var. Bir de akşam saatleri var. Onları da büyük ihtimal göreceğiz birazdan resimlerini. Akşam saatlerinde ise hava kahverengi, koyu turuncu renklerinde. Çünkü artık güneş battı batacak ve güneş de genelde e, görselde varsa ufka yakın olur. Batmaya doğru artık yavaştan kaybolacaktır. Good night, good night. İyi geceler, iyi geceler deniliyor bu sayfada da. Peki diğer sayfaya bakalım. Listen and repeat. Dinle ve tekrar et. Hello, my name is Melis. What's your name? Merhaba, benim adım Melis'tir. Senin adın nedir? Diyor ki, hi, I'm Emre and this is Jeremy. Merhaba, ben Emre ve bu da Jeremy. Biliyorsunuz this bu demek, that şu demek. Nice to meet you diyor. Tanıştığımıza memnun oldum. Bu da diyor ki nice to meet you Melis. Tanıştığımıza memnun oldum Melis. Nice to meet you too da diyebilirdi. Ben tanıştığımıza memnun oldum. Bunları geçen videodan hatırlıyorsunuz değil mi? Ve bu arada şunu unutmayın. Hem sizleri e, İngilizce Kralı Instagram sayfamıza davet ediyorum. Hem de artık YouTube sayfamızda matematik videoları da var. E, tüm siz de kendi sınıfınıza ait e, matematik ders videosunda bulup izleyebilirsiniz. Eğer de bulamadıysanız Instagram'dan bana mesaj yazın. Size direkt linkini atarım arkadaşlar. Evet, bu kısmı okuduktan sonra e, şurada üç tane kelime öğreniyoruz. Good, iyi, great, harika, wonderful, olağanüstü. Yani e, great, good'dan bir tık daha iyidir.
Wonderful da great'ten ve tabii ki hepsinden bir tık daha iyi demektir. Pekala, diğer sayfaya bakalım canlar. Burada diyor ki kitabınız bu kitapsa cut, stick and say. Kes, yapıştır ve söyle. Go to page one hundred twenty-seven, sayfa yüz yirmi yediye git, gitmenizi istiyor. Oradaki resimleri kesip buraya yapıştırmanız gerekiyor diyor. Kitabınızda good morning, günaydın, good afternoon, tünaydın ya da iyi öğleden sonralar, good night, iyi geceler, bye da hoşça kal demek. Listen and sing bölümünde şarkı gibi bir şey var. Hello, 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 hello. altı defa merhaba diyor. Come and meet us. Gel ve bizimle buluş. What's your name? My name is Jane. İki defa bu soruyu soruyor burada. Adın nedir? Adım Jane. Son iki defada da, yani bu kısımda da What's your name? My name is Jack. Adın nedir? Adım Jack diyor. This is Jane. This is Jack. Let's be friends. Bu Jane. Bu Jack. Haydi arkadaş olalım. Let's, haydi demek arkadaşlar. Let's go. Haydi gidelim mesela. Let's be friends. Haydi arkadaş olalım. Tekrar aynı şeyi bu kısımda da söylüyor. Bu Jane'dir, bu Jack'tir. Haydi arkadaş olalım, haydi arkadaş olalım diye söylüyor canlar. Sonrasındaki sayfada e, diyor ki Hello Mike, how are you? Merhaba Mike, adın nedir? Şöyle bir oyun bu aslında. Bakın bir kişinin, örneğin burada Mike'ın gözlerini kapatmışlar. üç dört arkadaş, beş on arkadaş da olabilir. Ne kadar çok olursa o kadar daha eğlenceli olur. Selam veriyor ve nasılsın diyor. Gözü kapalı arkadaş hani nasıl olduğunu söyledikten sonra konuşan kişinin sesinden kimin konuştuğunu tahmin etmeli. Bakın mesela burada ortadaki kız merhaba Mike, nasılsın diyor. Sonrasında Mike diyor ki I'm okay, ben iyiyim, thanks, teşekkürler. It's Kate. O Kate'dir diyor. Tahmini doğru mu yanlış mı? Ona göre de oyun devam ediyor. Bakalım mesela diyelim ki gözü kapalı bir kişi on kişinin karşısındaysa on kişiden kaç tanesinin sesini doğru tahmin edecektir? Güzel oyundur. Hani bakalım arkadaşlarımız bizi sesimizden de tanıyabilir mi? Bence çok eğlenceli bir şeydir. Aşağıda listen and act out kısmı var. Peki listen dinle demek, act out da uygula demek. Şimdi buradaki konuşma gibi, konuşmalar gibi siz de diyalogları uygulayacaksınız. Birincisine bakalım. Bu arada burada da gördüğünüz gibi Instagram'da İngilizce Kralı diye ararsanız e, profil resmim aynı YouTube kanalımızdaki profil resmidir. E, zaten Hani devam ettikçe büyüyor ama hani dikkat edin, işte e, fake hesaplar olabilir. İşte yüz kişi, iki yüz kişi abonesi olan, onlar biz değiliz. Şu an yaklaşık dört bin küsür e, kişiyiz Instagram'da. Tabii ki büyüyor gittikçe. Yani ondan daha küçük sayfa varsa fake hesaptır. Buna dikkat edelim. Evet, e, ya da en güvenlisi hani bana e, bir mesaj atarsınız Instagram'da. Sesli mesaj atmamı isterseniz zaten sesli mesaj olarak yanıtladığımda buradan duyduğunuz için sesimi tanıyacaksınız. Hello, merhaba, hi, merhaba. Çevirebilirdik. What's your name? Adın nedir? My name is Mia. Benim adım Mia. What's your name? Senin adın nedir? My name is Ali. Benim adım Ali. Bir arkadaşınızla sınıfta ya da evde abiniz, ablanız, kardeşiniz varsa onlara da bunları öğretip yapabilirsiniz. Büyüklerse zaten biliyorlar. Küçüklerse öğretebilirsiniz. How are you? Nasılsın? I'm fine Ali. You? İyiyim Ali. Sen? Great. Thanks. Harika. Teşekkürler. Bu şekilde günün hangi bölümündeyiz? Mesela good morning sabah saatlerindeysek, good afternoon öğleden sonraysa, good evening akşam saatleri ise ya da good night gece saatleri ise de siz de ekleyebilirsiniz. Bu kısımda ise listen and point, dinle ve göster. Bir numarayı okuyorum. Hi, I am Moon. What's your name? Merhaba, ben Moon. Senin adın nedir? Şimdi Moon normalde İngilizce'de ay demek. Ama isimleri dilden dile değiştirdiğimizde çevirmeyiz. Mesela birisinin adı su ise ona İngilizce'de water demeyiz. Birisinin adı deniz ya da derya ise ona sea demeyiz İngilizce'de. Yani İngilizce dilinde de dünyanın herhangi Rusya, Rusça'da da Japonca'da da onun adı yine deniz, derya, su gibi kalır. O yüzden burada moon herhangi birisi bunu ay diye çevirirse evet anlamı ay ama isim olduğu için ben moon diyorsa biz de moon deriz ona. Ay demeriz Türkçe'de. Diyor ki ben Moon, senin adın nedir? İki numarayı okuyorum. I'm Sam and this is Mary. Ben Sam ve bu da Mary. Bakın parmağıyla küçük kızı gösteriyor. Üç numarayı okuyorum. Hello Moon, how are you? Merhaba Moon, nasılsın? Dört numarada diyor ki fine, you? İyi, sen? Beş numarada diyor ki great, thanks. Harika, teşekkürler.
Peki aynı e, diyaloğu üçlü kişilerle siz de yapabilirsiniz arkadaşlarınızla. Diğer sayfada make a paper ball and pass it to your friend. Top, e, kağıttan bir e, top yapın. Tabii ki bunun için yeni kağıt kesmiyorsunuz, koparmıyorsunuz defterinizden. Kağıtlar ağaçlardan yapılıyor. Onları üretmek için ağaçlar kesiyor, kesiliyor. Ağaçlar da gezegenimizin ciğerleridir. Kağıt e, kullanırken dikkatli olacağız. Eğer çöp gibi bir kağıt varsa, hani geri dönüşüme atacağınız, onu bu, bu oyunda kullanıp sonra tekrar geri dönüşüme atabilirsiniz. Diyor ki birbirinize atın. Attıkça da şöyle soru ve cevaplar verin. What's your name? My name is Özge. This is Özge. Adın nedir? Benim adım Özge. Bu Özge'dir diyor. Burada diyor ki make a badge and say. Badge yaka kartına diyebiliriz. Sayfa yüz kırk üçte de bunların kalıplarını kesebilirsiniz kitabınız bu kitapsa. Şimdi yaka kartına bakın, üzerinde şöyle yazmış. Hello, my name is Ali. Merhaba, benim adım Ali. Adaşımdır bu. Hello, my name is Aslı. Merhaba, benim adım Aslı demiş burada da. Siz de kendi yaka kartınızı İngilizce dilinde hazırlayabilirsiniz. Talk about the kids. Çocuklar hakkında konuş. This is Mert bir numarada. Çünkü yaka kartında Mert yazıyor. İki numarada deriz ki this is Elif. Bu Elif'tir. Üç numarada deriz ki this is Can. Bu Can'dır. Dört numarada deriz ki this is Buse. Bu Buse'dir. Beş numarada deriz ki this is Ömer. Bu Ömer'dir. Şimdi bunlar bize yakınsa this is deriz. Hani parmağımızla yakından gösteriyorsak, uzaktan söyleseydik ne derdik? Bu yerine şu kullanmamız gerekiyordu değil mi o zaman? Aferin, that is derdik. Mesela that is Elif derdik. Şu Elif'tir uzaktan deseydik. Pekala. Let's practice bölümünde burada mesela diyor ki look and make a similar dialogue. Bak ve benzer bir diyalog kur. Hello, my name is Elif. What's your name? Merhaba, adım Elif. Senin adın nedir? I'm Megan. Nice to meet you. Ben Megan. Tanıştığımıza memnun oldum. Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. Şimdi sen burada you yazıyor. Yani sen. Bu tarafta da Megan var. Sen Megan'la aynı konuşmayı yapabilirsin. Yanında bir arkadaşın yoksa, evdeysen, kardeşin falan da yoksa. Yani sen burada kendi adını dersin. Mesela bu you ben olsaydım derdim ki Hello, my name's Ali.
What's your name? O da derdi ki I'm Megan, nice to meet you. Ben de Megan'a derdim ki nice to meet you ya da nice to meet you too ya da nice to meet you Megan. Üç şekilde de söyleyebilirdim. Read and tick. Read oku demek. Tick de tik işareti at. Mesela bir buradaki görselde good morning mi good evening mi? Hani iyi akşamlar gibi. Hani akşam saatleri bayağı güneşte, hatta buna iyi geceler de diyebilirdik. Bence burada ay var, yıldız var. Artık bu gece. Yani keşke good morning zaten yanlış olur. Ee, ve good evening burada daha doğrudur ama ben diyorum ki good evening bile bu resim için uygun değil. Burada good night olması gerekiyordu ben. Şimdi bu taraftaki resme bakalım. Hi mı goodbye mı diyelim. Bakın bunlar vedalaşıyorlar. İşte misafirlikteydi mesela, oradan ayrılıyorlar. Ee, ev sahibi de kapıda bunları işte yolcu ediyor. O yüzden goodbye deriz. Hi olsaydı bunlar daha yeni e, mesela misafirliğe gidiyormuşlar gibi olurdu. Burada bakalım good afternoon mu diyelim, good night mı diyelim aşağıda sol tarafta. Tabii ki güneşin ve havanın durumuna bakınca good afternoon daha iyidir. Gece değildir. Ve bu tarafta da burada yatak olması size kafanızı karıştırmasın, acaba iyi geceler mi diyecek. Zaten good night burada yok da hani öyle bir soru da olursa dışarıya bakın, güneş daha yeni doğuyor. Gökyüzünde ay yıldızlar yok ve havada ışık aydın. O yüzden günaydın olacak bu. Hani uyandığı anda anne e, odaya gelmiş, yoksa uyurken değil. O yüzden good morning'i seçeceğiz. Tabii ki good evening'de iyi akşamlar bunun cevabı olamaz arkadaşlar. Diğer bölümde listen and act out, dinle ve uygula diyor. Hello, hi. Merhaba, merhaba ya da selam, merhaba ya da selam, selam. How are you? Nasılsın? İki numarada diyor. I'm okay, thank you. İyiyim, teşekkürler. Üç numara diyor ki what's your name? Senin adın nedir? My name is Ceyda diyor. Benim adım Ceyda. Dört numarada da goodbye, bye diyor. Hoşça kal, hoşça kal. Peki. on iki numarada da parmak işte karakterleri yapmanızı öğretiyor. Sayfa yüz kırk üçe de baktığınızda eğer bu sayfa kitabınızda varsa, yani şu sayfadan bahsediyorum. Bu sizin kitabının sayfasıysa zaten sizin kitabın yüz kırk üçüncü sayfasında da bunlarla ilgili hani yapabileceğiniz şeyler vardır. Hi, how are you? Bir parmağındaki karakter diyor. Bu tarafındaki parmakta karakter de diyor. Hello, I'm okay, you? Merhaba, nasılsın? Merhaba, iyiyim, sen? Diye soruyor arkadaşlar. üç numarada çok ilginç bir soru. Şimdi bu sayfa sizin kitabın sayfasıysa burada da sayfa yüz elli beşe gidin.
Resimleri kesin orada diyor ve yapıştırıp söyleyin. Mesela saat yirmi üç gece saatleri değil mi? Buradaki saat hepsinde. O yüzden good night demiş, iyi geceler demiş. Gece ile ilgili olan resmi buraya yapıştıracaksınız. Yan tarafa bakıyoruz. Saat kaç? Sabah beş otuz. O yüzden good morning, günaydın diyor burada. Sabahla ilgili resmi burada buraya yapıştıracaksınız. İkinci serideki resimlere bakalım. Saat on dört, saat on dört öğleden sonra bir saatidir. Good afternoon demiş, o yüzden tünaydın ya da iyi öğleden sonra. Öğleden sonraki resmi buraya yapıştıracaksınız. Burada saat yirmi görüyoruz. Akşam saatleri olduğu için good evening demiş. Yani iyi akşamlar. Akşamla ilgili resim de buraya yapışır. Şimdi burada saat yirmi bir otuz gece, e, yani gece sayılır da bu kitap bayağı hala evening diyor buna. Bakın burada da bir yani mantık şeyi var. Yani gece dediğimiz ille de gece saat on bir falan değil ki, gece yirmi bir otuzda gece sayılır ama burada good evening yine demiş. Hani, e, yine de iyi akşamlar demiş. Ben kitabı yazan arkadaşın yerine olsaydım burada artık good night derdim. İyi geceler derdim değil mi? Gece saat yirmi bir otuz özellikle sizin yaşlardaki öğrenciler için bayağı gece. Ama neyse, kitaptakini şimdi şey yapalım. Burada da iyi akşamlar demiş. Bye ise hoşça kal demek. Saat sekiz otuzla ilgili şimdi bir tane mesela hoşça kal resmini de saat sekiz otuzun hanesine yapıştıracaksınız. Pekala. Burada complete and match diyor. Tamamla ve eşleştir. Match eşleştirmek. Goodbye'da bu harfimiz eksik. Y. Şimdi goodbye hoşça kal diyor. O yüzden iki numarayla eşleşir. iki numaranın hanesinde E yazarız. Burada good night olacak. G harfi burada. I harfi burada. T harfi de burada gerekiyor. İyi geceler. İyi geceler demek için bakın burada üç numarayla eşleşir. O yüzden üçün altına B yazarız. Çünkü buradaki harf, yani sorumuzun harfi B. C cümlesinde good afternoon demesi gerekiyor. Good afternoon'u da böyle yazarız. Heceleyelim mi? Eksik harfleri. Bir tane good'da O eksikti. Afternoon'da da T E yazdık. Sonra double O, çift O ya da O O da diyebiliriz. Good afternoon içinde, iyi öğleden sonralar içinde bir numarayı diyebiliriz. Buraya da C yazarız. Ve son olarak da D de good morning olacak arkadaşlar. G'yi yazdık. D'yi de yazalım. Good tamamlandı. Şimdi de morning kelimesini tamamlayalım. Good morning de günaydın. Yani daha sabah yeni doğuyor. dört numarada, dört numarada da D harfini yazarız ki bununla eşleşsin. Peki burada da bir maske hazırlıyorsunuz. Bir panda şekli gibi maske kendinize.
Ve <clears throat> son iki sayfamızda Complete the Dialogues var. Diyalogları tamamlayın. Burada bu boşluktan sonra diyor ki my name is Pink. What's your name? Benim adım Pink. Pink pembe demek arkadaşlar. Senin adın ne? Hi, my name is Bob and this is Ron. Merhaba, benim adım Bob ki baş harfi B buradadır. Ve bu da Ron diyor. Bunun da adı Ron. Şimdi burada bu hi cevapladığı için burada da büyük ihtimal burada merhaba gibi bir şey olacak. Yani hello'yu buraya yazacağız. Hello. Bakın bunu yazdık. Geriye kaldı good morning ve thanks. Aşağıdaki diyaloğa bakıyoruz. Burada nokta nokta bir şey diyor. Ron. Nice to meet you. İşte nokta nokta Ron. Ondan sonra tanıştığımıza memnun oldum. How are you? Nasılsın? Bu da fine and you diyor. Fine and you. İyi ya sen. Bu da diyor ki great. Harika. Nokta nokta. Şimdi biz biliyoruz ki great'ten sonra thanks gelir. Great. Thanks. Harika. Teşekkürler. O yüzden yukarıdaki thanks'i de yazdık. Good morning kaldı. Evet, bu da buraya çok uygun. Günaydın Ron. Tanıştığımıza memnun oldum. Nasılsın? Good morning yazıyoruz buraya. Good morning Ron. Nice to meet you. How are you? Bu da fine and you diyor. Peki bu sayfayı da bu şekilde yaptık. Ve burada da color the pictures and say. Resimleri boya ve söyle diyor. Boyama işi sizden olsun. Burada ilk resim için good afternoon demiş. Yani tünaydın. Burada mesela bye diyebiliriz. Bye. Hoşça kal. Çünkü el sallıyor gemiye. İsmail abi diye bir karakter vardı bir dizide. O hep gemilerin ardından el sallardı. Evet, burada ne diyecek arkadaşlar? Good night diyecek. İyi geceler. Good night. Burada bunu diyebilir. Mesela bunu ya baba söyler ya da kız söyler, fark etmez. Burada da horoz ötüyor ve güneş daha yeni doğuyor. O zaman ne diyelim? Aferin, good morning diyelim buna da. Good morning. Bunu da bu şekilde kızımız good morning diyebilir. Canlar, ikinci ünitenin dersini bitirdik. İnşallah üçüncü ünitede beraber olacağız. Tekrar söylüyorum, matematik videomuzda mutlaka izleyin. Sizin için çok faydalı bilgiler var orada. Yine diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.